Herkese merhaba ve günaydın. Yine her zamanki gibi yani uykusuzum. Belli oluyordur gözlerimden. Dün Buğra film izledikten sonra Buğra 2 gibi falan uykuya daldı ama ben uyuyamadım. Çünkü çay içmiştik film izlerken. Ben de hani 3'e kadar uyumaz falan diye çayı bayağı gömdüm yani. <laughs> Ama bu sefer Buğra uyudu 2 gibi. Yani 2 gibi daldı, normalde uyuyup uyanıyor falan. Hani sallamaya alıştırmayacağım dememe rağmen ayağımda sallıyorum. Başka şekilde hiçbir şekilde susmuyor gaz sancılarından. Ayağımda salladım, sallarken falan 2'de tam anlamıyla uykuya daldı yani ayaktan bırakabildim. Ondan sonra o uyuduktan sonra ben uyuyamadım çay içince. Sanırım 3.30-4 falandı. Ben odaya gittim yattım. Saat 6 gibi Buğra uyandı yine. Emzirdim, baktım huysuzluk yapıyor odada, ağladığı sürece Mihrimah da uyandırıyor. Mihrimah uyandırmaması için salona geldim. Salonumuz da biraz serin ama yine Buğra'yı sıkı sıkı örttüm. Yine ayağımda salladım, o uyuyakaldı. Ben de tabii ki burada uyuyakalmışım ama belim falan her yerim tutuldu. O kadar kötü oldu. Saat 8, 7.30 gibi falan Buğra yine uyandı. Buğra'yı emzirdim ve gaz sancıları başladı, ağlamaya başladı. Yine uykuya dalamadı. Altını değiştirdim, gaz masajı yaptım vesaire. Dalamadı. Aslında o zamanları da çekebilirim ama insan böyle uykusuz uykusuz gözler kapalı çekmiyor yani. Ama bir dahaki sefere günlük hayatı çektiğime göre o saatleri, o dakikaları, hatta geceden. Efendim annem. Tamam aşkım. Yarın artık geceden başlayacağım. Geceden çekeceğim ya da başka bir gün geceden itibaren çekeceğim. Gece, öğlen, gece, gündüz işte sabaha karşı onları da çekerim artık. Hani neler yaşıyoruz, neler yapıyoruz diye. Neyse ondan sonra Buğra'yla uğraştım falan. Buğra birazcık böyle iyi gibi oldu. Böyle gazı sanki çıktı, biraz rahatlar gibi oldu. Ya da uykusu geldi artık. Susar gibi oldu 8.30'da. Tam Buğra böyle gözünü kapattı, bir baktım Mihrimah geldi odadan. Mihrimah uyandı bu sefer de. Ondan sonra ben de Buğra'yı yatak odasında yatırdım. Mihrimah da böyle hani çok yorgun ve uykusuzum. Şu an Mihrimah'la çok fazla ilgilenecek halim olmadığı için tablet verdim eline. Ama bu sefer internette açtım, itiraf edeyim yani. Biraz istesin diye. Ben de şöyle kendime bir kahve yaptım uykum açılsın diye. Şuraya Walking Dead Netflix'ten açtım. Battaniyem burada. Mihrimah da burada. Efendim kızım. Efendim aşkım. Tamam, su elinde aşkım. Ben de şu kahvemi içene kadar Walking Dead'i izleyeyim. Walking Dead'ı ben 10. sezondayım, yani son sezondayım. Ne zamandır son sezonu bekliyordum efendim. Evet aşkım.
Ne zamandır son sezonu bekliyordum. Netflix'te biliyorsunuz yeni geldi. Bir ara geldi çıktı. Efendim kızım? Efendim? Evet, hep durmadan bir şey söylüyor. Evet. 5, 5. İngilizce izliyor şu an. Aslında İngilizce izletmek istemiyorum ama şu an gerçekten halim yok. Biraz izlesin en azından. Sonra ilgilenecek halim olmazsa, ki olmak zorunda, enerjimi toparlamam gerekiyor. Ama olmazsa da ona eğitici yapbozlar vesaire var. Onları açarım. Neyse, Walking Dead'ı ben 10. sezonundayım. Ne zamandır bekliyordum. Ve Walking Dead'ı ilk izlemeye başladığımda öyle bir anısı var. Mihrimah hamileydim. İlk sezonlarını falan baya baya izledim yani Mihrimah hamileyken o kanlı falan hallerini. Hatta bana diyorlardı hamileyken böyle şeyler çok etkiler, izleme. Ama hiç yani korkmadım, rüyama da girmedi. İzledim sonra işte bir ara Mihrimah doğduktan sonra bıraktım böyle hani yine uykusuz geceler uyuyayım bari falan diye. O zaman uyku daha çok, tek çocuklu uyku daha çok böyle insana vuruyor. İki çocuk olunca daha çok enerjik oluyorsun. Allah onun enerjisini veriyor gerçekten. Mihrimah uyudukça uyuyordum falan. Öyle bıraktım diziyi. Sonra Mihrimah birazcık böyle kendine gelir gibi olunca devam ettim izlemeye falan derken anca 10. sezonu işte bayağı bir oldu sanırım. Bir seneye yakın 10. sezonu bekledim. 10. sezon geldi. Şimdi onun da 3. bölümündeyim. Onu da izleyeyim. Merak ediyorum yani, o kadar zaman izlemişim artık. Vakit buldukça izlerim. Zaten 10. sezonda 10 bölüm falan var herhalde böyle. Ben zaten her zaman her gün her gün izleyemem. 2 günde bir, 3 günde bir. Ya da vakit buldukça şöyle yarım yarım açarsam. Hani mesela bir bölüm 40 dakikaymış. 40 dakikanın 10 dakika, 15 dakika, 15 dakika izlesem bile bir şey yani. En azından oturduğum zaman izliyor olurum. Şimdi ben kahvemi içeyim. Kahvem çok soğumasın. Uykum iyice bir açılsın. Gün içinde yine görüşürüz. Kahvemi içtim ve film izlemedim. Biraz vicdan yaptım. Mihrimah'la oynayacağım. Çünkü hep tablet tablet yani olmuyor. Dediğim gibi çocuğun konuşmasına geliştirmem gerekiyor. Yeni yeni açılmaya başlamışken. Şimdi bunları oynayacağız. İsimlerini söyleyeceğiz. Efendim aşkım. Su olmaz. Su koymayacağız ona. Senle biz yemek yedireceğiz Pepe'lere. Şimdi Mihrimah'la ben biraz oynayayım. Sefa Merve'den birkaç bir şey aldım. Şimdi açayım size göstereyim. Aslında bunu denemeli bir şekilde size göstermek isterdim ama vaktim yok. Şu an bile acele acele açacağım, göstereceğim. Geldi yine bizimki. Hızlı hızlı göstereceğim. Ama gösterirken yanına resimlerini koyarım size nasıl olduğunu. Bu şekilde göstereyim size. Açmayacağım ama şuraya ya da şuraya resimlerini koyacağım. Çünkü şimdi açmayayım. Hızlı göstereyim diye.
Bu yeşil renk, şöyle yeşilli, mavili, pembeli bir eşarp başörtü. Karaca Sport diyor. Kumaşı güzel. Ben daha önceden almıştım Sefa Merve'de. Çok ucuz diye birkaç tane bayağı almıştım. Bir 10 tane falan almıştım. Onlar böyle sert sertti ve kalındı. Yazın takılmıyordu ve sert sert olduğu için takması çok kolaydı. Hani dağılmıyordu, böyle sağa sola kaymıyordu ama iğne falan taktığımız zaman o iğne izleri oldu. Birkaç tanesi böyle hani içindeki ipliği çekiştirdi falan. Onlar duruyor bakalım. Hani iyi olanları tutacağım, iyi olmayanları da artık atacağım. Ya da böyle YouTube'da bir video izlemiştim. Onları değerlendiriyorlardı böyle farklı farklı bir şeyler. Belki onları kesip değerlendiririm. Vakit bulursam tabii. Şu da şöyle. Bu da aslında rengi vizon ama gri gibi çıkıyor. Vizon muydu? Bir dakika bakayım. Koyu indigo yazıyor. Koyu indigoymuş bu. Yani indigo mavi. Koyu mavi diyor. Şuralar koyu mavi. Bakayım diğer tarafı neymiş? Taş rengi ya kahverengimsi. Bu bej işte kahverengimsi. Bunun da resmini yine size koyarım. Bu da yine Karaca ve bunun kumaşı da güzel. Yazın da takılır, ince. Güzelmiş. Bundan sonra alırsam da Karaca alacağım. Çünkü Sefa Merve'den önceki aldıklarım markası Renkli Butik'ti. Renkli Butik'te biraz şey oluyor. Bu E Collection. Ha, bu başörtüyü hatta açıp göstereceğim. Ben o zaman aldığımda böyle bu böyle kalın keten mi oluyor artık? Koton mu oluyor? Öyle bir şey. Bu biraz inceymiş ama ben daha önceden almıştım daha kalınını. Yine şeyde önceki aldığımda. Ve kış için çok güzel oluyor bunlar. Kışın böyle takıyorsun, hem kaymıyor etmiyor hem de kış için çok güzel oluyor. O benim önceki aldığım bundan daha kalın. Ve çok rahat yani iğne bile takmıyorum. Sadece ön tarafını iğne takıp hemen çıkıyorum. Çocuklu anne için de bu kolay bir şey. Bu kışlık başörtü yine. Ve şu yine bu da öyle kalın. Hatta bu ondan biraz daha kalın galiba. Evet, ondan biraz daha kalın. Bu da yine aynı şekilde kışlık başörtü. Yani şu an bordon vardı. Bu gri. Şu da yeşil. Neye özellikle yeşilleri alıyorum? Belki biliyorsunuz ben ferace giymeyi çok seviyorum. Feracem yeşil var, siyah var. Hani onlara uyum sağlasın diye. Bu arada bu kargolar haricinde ben bir de ferace aldım oradan bej renginde. Ama onu bunları satın aldıktan sonra alınca onu ayrı bir paket yapmışlar ve o da yarın gelecek büyük ihtimalle. Ferace giymeyi de çok seviyorum. Çok rahat oluyor böyle tek parça. Giy çık. Hani çocuklu anneler için iyi oluyor. Neyse bunu da göstereceğim. Yarın geldiği zaman da onu da gösteririm size. Bu da şöyle açıp göstermek istiyorum. Bir dakika açayım hemen. Bu da böyle şöyle uzun bir şekilde şöyle aşağı kadar uzun tunik ama spor tunik, şöyle kapşonlu. Bunu çok uygun almıştım. Fiyatı burada yazıyor mu? Kapşonlu kapaklı tunik diyor ama fiyatı yazmıyor. Zaten ben yine şuraya ya da şuraya koyacağım. Orada fiyatı da yazıyordu. Bu benim çok hoşuma gitti. Bir de bende göbek sorunu olduğu için genelde şuradan böyle Büzgülü ya da işte böyle sıkmalı şeyler genelde giymek istiyorum ki göbeğim çok çıkmasın. Şunu şöyle alttan böyle sıkıp balon gibi içe de katlayabilirsiniz ama uzun bir şekilde güzel. Bunları da şimdi deneyeceğim. Zaten olmazsa da değişim kartı var. Şöyle içinden değişim kartı gönderiyorlar. Değişim kartıyla şarjım bitiyor. <laughs> Değişim kartıyla değiştirebiliyoruz. Bir de şu var. Şunu da açayım göstereyim yine. Bir de bu var böyle tunik, kolları böyle balon şeklinde. Şurası şöyle büzgülü. Özellikle şuralarını ben büzgülü alıyorum. Büzgülü olduğu zaman göbeğimi <laughs> çıkarmıyor. Bunlar renk renk bir sürü vardı aslında. Eğer beğenirsem, hani üstüme duruşunu beğenirsem alacağım demiştim. Tabii ki bu ay değil, bir dahaki ay. Çünkü bu ay yani bayağı bir limitimi doldurdum. Hani alım <laughs> limitimi doldurdum. Bir de bir dahaki ay birkaç ferace daha almak istiyorum. Kolları da şöyle balon gibi. Bunların dediğim gibi resimlerini şimdi koyuyor olacağım. Şimdi bu yeni aldığım başörtüleri ve daha önceden yıkanmış başörtülerim var. Bu yeni başörtüleri yıkamadan ütüleyeceğim. Öyle karar verdim. Bu seferlik yıkamayayım dedim. Genelde yıkıyorum gelen her şeyi. Bunları ütüleyeceğim. Yatak odasına kapattım kendimi Mihrimah. Çünkü hani biraz hareketli, bildiğiniz gibi ütü falan, hani dikkat etsek de bir sıkıntı yaşayabiliriz. Tripodu kurup hani beraber ütülerdik ama şimdi o da uzun sürer. Dediğim gibi her işim acele olduğu için onunla uğraşmayacağım. Hemen hızlı hızlı ütüleyeceğim. Sonra da kapının arkasına asacağım. Ben size nasıl yaptığımı göstermek istedim aslında, o yüzden açtım. Buna mandallarla böyle tutturuyorum. Bir tane var. Onu ben size göstereyim. Sonra bunu da bitince de gösteririm. Hani kırışmasın diye. Çünkü dolapta katlı vesaire kırışıyor ve devamlı benim böyle dışarı çıkmadan önce alıp ütüleme ihtimalim yok. Hani acele acele çıkıyoruz. Çoluk çocuk olunca. Böyle bu kapı arkasına şöyle mandalla tutturup böyle aşağı doğru böyle sarkıtıyorum. Bu şekilde buraya asıyorum. Portmantomuz yok, o yüzden biz bu kapı arkasını kullanıyoruz. Havlu falan da var. Şu havlu da mecburiyetten burada Mihrimah bu kapıda içeride kalmadı. Kapıyı kilitledi, çıktı. Ve biz de açtık. Hani deldik, artık kapı kapanmıyor. Havlu sıkıştırmazsak kapanmıyor. O yüzden orada. Şimdi hani dikkatinizi çekmesin. Hani onu da göstermişken söyleyeyim. Dediğim gibi bu şekilde yaparsanız kolay oluyor mandallarla. Şimdi diğerine de öyle takacağım. Buradan hemen alıp çıkabiliyorum. O bakımdan kolay oluyor. Size de tavsiye ederim eğer başörtüleriniz böyle kırışıyorsa katlı bir şekilde durunca. Dolabıma da asılabilir aslında ama dolabımın boyutu küçük, yani şuraya kadar falan geliyor. Yün uçları kırışıyor. Bir şey değişmiyor. Bu arada mandal yerleri de hep böyle iz oluyor. Mandal yerlerine de özellikle şey yapıyorum. Mesela göstereyim.
Bağladığım yerleri mesela şu yazılı olan yeri takılı olmuyor. Şu özellikle arkaya doğru bağlanan yerlerini mandala taktırıyorum. O yüzden oralarda iz olabilir. Bu arada o bahsettiğim kalın başörtü bu. Kışlık bahsettiğim ve bu ondan bayağı kalın. Bu yazında takılmaz ama o diğerleri biraz ince, onlar yazın da takılabilir. Yazın böyle çok sıcak olmayan havalarda da takılabilir. Bundan çok memnun kaldım bu arada. Tam kışlık böyle kalın. Gülsoy, bunu da oradan almıştım. Sefa Merve'den almıştım ama şimdi bulamadım işte. Ondan bulmaya çalıştım ama ondan bulamayınca bunları aldım. Onların da daha ince yani, bunlar şal gibi. Şöyle belli oluyordur zaten. Bunlar yazında takılır, böyle çok sıcak havalar haricinde yazında takılır. Bunları da ütüleyip asacağım ama kışın da takılır bunlar. Bunları da ben anneme gösterirken dedim bunlar dedim hani kışın takılır, yazın takılmaz. Annem de onlar yazın da takılır. Onlar ince dedi, diğer başörtünle bir değil dedi. Şimdi ben bunları yapayım, bitireyim. Bunları ütüledim, astım. Diğerleri arkada, bunları da öne astım. Yeni aldıklarım şu dördü. Geri kalan da Mihrimah burada. En son krize girdi yani ama işimi bitirmeden içeri sokmadım. Çünkü şu an ütü falan da meydanda değil. En son işim bitmeden sokmadım ki biliyorum Mihrimah bir şekilde bir sıkıntı çıkarır yani, yanar diye. Neyse, diğeri arkada. Bunu öne aldım öncelikle, bunları ne zamandır takmıyorum diye, bunları takarım diye. Şunlar da benim daha önceden olanlar. Bazılarını şöyle o dediğim var ya işte ip çekilmesi. Şunda mesela takacağım, bakayım çok kötü durursa mesela bunu farklı bir şekilde değerlendirebilirim. Bir bildiğiniz bir şey varsa hani efendim kızım.
Mama.
Tamam vereceğim aşkım. Bildiğiniz bir şey varsa değerlendirmelik. Mesela ben bir videoda bundan böyle yazlık elbise falan yapıyorlardı, böyle plaj elbisesi, kendime değil tabii ki, kızıma falan yapılabilir. Bu şekilde şu kat izleri de yıkamadığım için büyük ihtimal şöyle kaldı. Islattım ıslattım yaptım, böyle kaldı. Burada askıda kalsın, bakayım durdukça düzelecek mi, düzelmezse de yıkayıp bir şekilde bir kere daha ütülerim artık bunu. Mihrimah Buğra mı ağlıyor? Buğra ağlıyor. Onun yanına gidelim biz. Mihrimah uyuttum. Şu an bir ton katlanacak çamaşırım var. Neden? Çünkü Mihrimah bu çekmeceyi, bebeğin çekmecesini full boşaltmış. Ben de sepete doldurdum o uyuduktan sonra katlayayım diye. Burada ve şurada Buğra'nın kıyafetleri var. Bu dolapta Mihrimah'ım var. Ama şu üst kısımda bir yer var. O üst kısımda Buğra'nın büyüyünce giyebilecekleri var. İkinci çocuk olduğu için ortak renkleri vesaire sakladım orada. Hani oradan buradan küçüldükçe mesela şunlar küçüldü. Şu pembe olduğuna bakmayın. Mihrimah'ın da aslında içine falan kışın giydiririm diye ayırmıştım. Ama giydirmedim. Gerek kalmadı onu giydirmeye. Şu mesela yine tişörtü içine giydiririm vesaire diye ayırmıştım öyle ama giydirmedim. Gerek kalmadı yani, ortak renkler yetti. Yine de koydum ama oraya yani. Şimdi onları kaldıracağım. Bunlar küçüldükçe kaldıracağım. Oradan yenilerini ekleyeceğim. Gerek duydukça da satın alacağım. Bu şekilde bunları katlayayım. Bundan sonra da bir de şurada Bizim çamaşırlarımız var. Bizim çamaşırları katlayacağım. Ondan sonra da mutfağı toplayacağım. Yani işim çok. Mihrimah uyanıkken bunları yapamıyorum. Çünkü hazır katlı şeyi dağıtıyor. Bir de katlarken de izin vermiyor bana. Bu yatak bu arada böyle açık. Burada annem yattığı için kapatmadık biz. Açık kalıyor. Şimdi mutfağı topladım. Şöyle cips koydum. Nescafe yapacağım. Annem de yeşil çay istiyor. Ona da yeşil çay yapacağım. Ondan sonra Netflix açıp birkaç bir şey izleyeceğim. Bakalım Buğra'nın durumuna göre. Buğra uyursa eğer uyurum diyeceğim ama kahve içtikten sonra da uyuyamam daha. Uykum açılır iyice. Videoyu da burada kapatayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.